Öykü. Susun, suyun sesi ne kadar güzel değil mi anneciğim? Şırıl şırıl. Değil mi aşkım? Anneciğim, ne var elinde? Ay, ay Öyküm bana çiçek toplamış. Teşekkür ederim aşkım. Çok güzel. Teşekkür ederim anneciğim.
Bekle.
Babana da. Hiç ayrım yapmaz benim kuzum. Oh, köküyle almış onu da Öykü. Yaşar, bak Öykü sana ne getirdi.
Anneme de verdim.
Lay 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 lay.
Bekle, ben geliyorum.
Saçına takayım mı?
Hayır, senin olsun.
Tamam.
Bekle anne, geliyorum.
Tamam aşkım. Burada da var çiçekler, rengarenk.
Anne.
Anneciğim.
Gel.
Efendim aşkım. Ne getirdin bana?
Ha. Hangisi?
Oy oy. Bu olsun.
Olan.
Teşekkür ederim. Çok güzel.
Anneme verdim.
Öykü, ördeklerin yuvası bile var. Gördün mü anneciğim? Bak bak yaslanma anneciğim. O korkuluklara yaslanmayın diyor. Tehlikeli yazıyor bak burada.
Anne neden tehlikeli?
Gördün mü aşkım? Bak.
Neden tehlikeli?
Evet, kırılabilir.
Neden tehlikeli göstereyim mi?
Hı hı. Evet. Anneciğim bak, tehlikeli, yaslanmayın diyor. Bak bak anneciğim, ördeklerin yuvasını gördün mü?
Neden tehlikeli göstereyim mi?
Göster aşkım. Evet evet. Anneciğim, ördeklerin yuvasını gördün mü aşkım? Onlar sıkılınca oraya giriyor herhalde Öykü, değil mi? Bakın arkadaşlar, çok tatlılar ya. Çok masumlar değil mi anneciğim? Ördekler. Öykü, acıktık değil mi aşkım? Şimdi nereye gidiyoruz Öykü? Mangal yakmaya. Gel. Bu tarafa, bu tarafa. Sen karavanı göremedin galiba. Gördün mü? Bu tarafta.
Sonra.
Evet.
Uy.
Yaşar kapıyı açtı, üstünü değişin. Ha, kapı açıldı Öykü. Karavan kapısı açıldı. Gel üstümüzü değişelim. Yürü gel. Ne oldu? Kim mi battı? Şurada yol var anneciğim. Oralardan gitme işte. Ay, hala ağrıyor Öykü. Isınamadın mı burada anneciğim? He? Şişler de pişmek üzere. Daha koymadık da koyacağız değil mi babası? Öykü. Manzara güzel mi? Sevdin mi anneciğim? Ama Öykü çok üşüdü. Biz karavana kaçarız. Değil mi Öykü? <laughs> Hadi gel koş. Koş karavana. Öykü üşümüş. Öykü burada bürlenmiş oturuyor.
Annesi.